Yılın TikTok kavgası.
Hayatımda geride bıraktım sanıyordum. Çektiğim React videoları bir işe yarar diye düşünürken sadece kaosun bir parçası olmaya devam ediyor. Hani öyle haberler alıyorum ki kafayı yersin. Bazı yayıncılar belki React videosunda çıkarım diye yayında benden bahsediyormuş. Abidik gubidik hareketler yapıyormuş. Bunun kayıtlarını göstermeyeceğim. Çünkü artık böyle bir amaca hizmet etmek
Ha, millet oğlum ne yarram yiyeceğini şaşırdı ha. Harbi diyorum, dediği çok doğru. Sırf Hugola'nın videosuna çıkmak için saçma sapan hareketler yapanlar vardır.
istemiyorum. Ama öyle bir ekip bir araya getirdim ki TikTok'u yerle bir ettiler abi. İçinden geçtiler. Sana garanti veriyorum, hayatında böyle bir şey görmedin. TikTok'ta iki alfa erkeğin birbiriyle savaşını izleteceğim size. Ama hayatında böyle bir şey görmedin abi. Bu adamlar gerçekten yan yana gelseydi büyük ihtimal kavga edemezlerdi.
Aleykümselam.
Sadece kamera delikanlılığı bu ama olsun, yine de kafayı yiyeceksin. Ve arkamdaki bu müthiş ekip sadece böyle gerizekalı kavgalar kaydetmekle kalmadı. Ee, mesai saatlerinde yayın açtığı için kovulan birkaç kişi var. <laughs> Şaşırtıcı şekilde göz alıcı ve büyük ihtimal rüyama girecek makyajlı erkeklerin canlı yayında karaoke yapış videoları falan var.
<laughs>
Hatta yanlış hatırlamıyorsam emzikli bir tane adamın uyurkenki canlı yayın videosu falan da var.
Fış fış kayıkçı, kayıkçı.
Harbi oğlum bak, gülü, yani gülüyoruz ediyoruz da millet harbi kafayı sıyırdı. Ama benim burada hep merak ettiğim bir şey var. Biz acaba hep böyleydik de sosyal <laughs> medyayla mı bu ortaya çıkmaya başladı? üç seçenek. Ya da hep böyleydik, sosyal medyayla beraber bu daha da artarak önemi çıkmaya başladı. Bak iki oldu. üç. Ya da harbi böyle değildik, sosyal medyayla millet bozdu kendini iyice.
Bunun asla işe yaramadığını bile bile halen dilencilik yapanlar var.
Abicim elinde ne varsa vur. Elinde ne varsa vur. Elinde ne varsa vur. Elinde ne varsa vur. Vur abi vur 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 vur.
Ee, o yüzden bu video çok konuştuğum bir video olmayacak. Sadece size bu manyak şeyleri göstermek istiyorum.
Ne yapıyorsun abla?
Bu sadece bir başlangıç. <laughs>
Ben onu ta onu tek ulan ben biz kızıyorlar lan herkes benden dövüşüyor lan ben pe.
Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika dur, bir daha dinlemem lazım.
Ben onu ta onu tek ulan ben biz kızıyorlar lan.
Ben onun tek oğluyum. Oğlunun yanında benim kızı beni rezil etti. Öyle dedi. Dinle.
Bir dakika dur, bir daha dinlemem lazım.
Ben onu ta onu tek ulan ben biz kızıyorlar lan.
Yok abi, dövüşüyorlara kadar hiçbir şey yok bende.
Geliyorum, yaklaş. Yaklaş.
Oğlum bu Mesut Özil değil mi amına koyayım?
Bir dakika, ben tanıyorum sizi lan.
<laughs>
Abi geliyor mu? üç, iki, bir,
Oğlum bunun ikizi de mi varmış?
sıfır. Gelir mi?
Bu ne, yeni hareket mi bu?
Abi gelir mi bir şey bir?
Geldi.
Abi. Geldi mi Hasan?
Geldi.
Hasan kaç kişiyiz bak.
<clears throat> O ne oluyor oğlum? Biri birine komut veriyor falan, biri yerde emekliyor. Çok yanlış platform bunu yapmak için bu. Ve bir de artık iki bin yirmi üçe giriyoruz abi. Suratına un sürüp kafana bir unicorn tacı taktığında daha çok kişi izlemeyecek seni.
İzliyor işte, izliyor. Problem burada zaten.
Demek isterdim ama yemin ederim izleniyorsun. Ne yapayım? İzleniyor. Bak bu adam normal makyajsızken izlenmiyor. Ben biliyorum bunu. Başka bir şey var mı lan?
İzgi kraliçem burada benim kurbane kurbane.
Tamam. Biraz tatlı olabilir, tamam. <laughs>
Affetmeyeceğim. O yılan, yılan Rabia yok mu? O yılan Rabia yaptı bunları.
Öbürünü de bağladık. Bize Türkçe öğretsin diye koz olarak kullandık. Şu an öğrendiğimiz bu kadar. Ne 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 ne.
Arkadaşlar saatlik
Ya bir dakika, sen bu işi bırak.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Abi senin brutal vokal yapman lazım. Rock dünyası seni bekliyor, tamam mı? Şimdi önce mağarandan çık. O kendine kurduğun
Kakara koko.
zihnindeki mağaradan bir çık. Bir de en çok neye şaşırıyorum biliyor musun? Tek başına kafayı yiyebilirsin. Bu çok doğal bir şeydir. Hani dersin ki ulan ben mağaraya gideyim, garip şeyler süreyim
İki kişi. Evet ya. Arkadaşını nasıl ikna ediyor amına koyayım?
suratıma, ölü hayvanları tutarken yayın açayım diyebilirsin. Ama bunu diyen iki kişi nasıl yan yana gelebiliyor? Bunu aklım almıyor abi. Yamyamlar yapıyorlar isimlerine.
Bir de neden çift tıklanmıyor bu ekran?
Ammarira mandara, ammarina.
Şimdiki videoyu daha önce izledim ve açık konuşmak gerekirse hayran kaldım. Hepinizin bildiği bir kız tavlama metodu vardır. Herkesin birkaç tane numarası vardır kafasında. Yani bir kadını etkilemenin birçok yolu varken bunun işe yarıyor olması kafamı çok karıştı. Bir, bir izleyelim bak.
Yusuf abi teşekkür ediyorum. Kesene bereket abi.
Abi onu bir daha yapar mısın?
Peki biz adı olmayacağız.
<laughs> Sıfır bir şey yapıyor amına.
Şu an kadın yerlerde bak. Şu an yüzü karıyor kendine. Hem aynı zamanda bu kadar alfa bir kişilik olup hem de nasıl bu kadar toksik bir çete sahip olabiliyor bunu anlayamıyorum. Hani <laughs>
Önde olan konuşur, geride olan. Delinin biri! Delinin biri! Şimdi varsa şimdi. Şimdi şimdi! Meydan!
bu daha hiçbir şey. Birazdan izleyeceğinin yanında hiçbir şey bu.
Babası da arkadan ooo yapıyor.
Bağırmasının sebebi suyun sıcak ya da soğuk oluşu mu yoksa olayı mı bu acaba?
İşte bak bundan dolayı şimdi dışarıda sen şey dediğin zaman, ya ben yayıncıyım dediğin zaman otomatik olarak insanların kafasında TikTokçular geliyor. Seni böyle şeyler yaptığını sanıyor. Ondan sonra ya işte oyun moyun oynuyorum abi. Sohbet muhabbet falan. Aklında bu canlanıyor demek ki oğlum.
Allah şifa versin.
O yüzden direkt TikToker'ımda geç.
<laughs> Gözlük atacağım ama saçını kesen ok mu? Abi bir de böyle çok niş zevkleri olan insanlar var. Naruto'cu, Sasuke'ci, birine para verip saç kestirme fetişi olan bir adam ya. Bu,
Zaten yayıncıyım dedikten sonra hep şey diyorlar. TikTok TikTok diyor aralarda TikTok'ta falan mı takılıyor? Yok abi, alakası yok. Twitch çok farklı diyorum. Biz Twitch'teyiz, hani oyun falan oynuyoruz. Ağırlıklı olarak işte sohbet, oyun, hani böyle şeyler yapıyoruz diyor. Aa neymiş bakayım falan oluyor.
bunu bu uygulama olmasa bu herif bu hizmeti nereden alabilir ya?
Abi yayını paylaşma. Abi yayını paylaşma bak, şampuan ağzıma sıkarım abi. Abi şampuan ağzıma sıkarım abi. Bak yayını paylaşma abi. Abi yayını paylaşma bak bak rica ediyorum abi. Abi
Ya oğlum niye bir daha görmüyor? Bir daha göreceğim adamı açıklıyorum kanka zaten. <laughs> Bir daha görmeyeceğim adama açıklamıyorum.
bak ağzıma sıkarım abi. Ağzıma sıkarım yayını paylaş.
Abi bu adam gerçekten duş alıyor, üstünde köpük falan var ya. Ya bari o tişörtü çıkar ya. Bütün konsepti yaparken utanmıyorsun, o tişörtü mü çıkarmadın yani?
Ağzıma sıkarım abi. Sık yazarsanız sıkıyorum abi. Sık yazarsanız sıkıyorum. Abi ninesine paylaşıyor adam, sonra geliyorlar
<laughs> Videoyu çeken de sık yazıyor amına.
buraya Z kuşağı böyle diyorlar abi.
Bunu ben yazmadım. Öncelikle söylemek istiyorum. Bunu kayıt alan kişi yazmış. Benim konuyla hiçbir alakam yok. Ben böyle şeylerin desteklenmesine karşıyım. Ama sıkacak, merak ediyorum.
Aa, aa, abi ağzıma sıkarım. Ağzıma sıkarım. Bak sıkarım. Şakası cid. Yayını paylaştım diyor. Yayını babaanneme paylaştım diyor. Babaannem diyor köyde diyor ekmek yaparken diyor buraya geldi diyor. Zortinge yeni hesaptayım. Yani yeni hesap dediğim eski bir hesap da keşfet açık. Cemal Erdoğan altmış bir buraya gel Zortinge.
Lan ne yazıyorsun?
Abi, abi sıkarım bak.
Dur yazma dur. Dur, kim yazıyor bunu?
Bak sıkarım abi şakası. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım.
Bunu böyle Dali'nin P R ekibinin bir işi olduğunu düşünsene.
Dalinle ipek gibi saçlarım.
Gerçekten para verdirip bu adama bunu yaptırdıklarını bir düşünsene.
Bıcı bıcı yaparım.
Ve ben de bunu size izleterek ekstra reklam
Dalinle ipek gibi saçlarım.
Ve Dali'nin tüm işte yönetim kurulu toplanmış. Aha. İşte aradığımız şey bu ya.
yapmış oluyorum. Bu durumda tek para almayan kişi benim herhalde Dali'nden.
Aa!
<laughs> Bir dakika, orada bir deliliğe es verdi, bir saniye.
Mis gibi kokarım. Aa! Bıcı bıcı yaparım.
Hmm, rave ha? Yap hareketini bakayım. O ağız hareketini ben de beklemiyordum. Ee...
Aslan vir verecek. Uçak vir verecek.
Lan kes konuşma lan. Hani lan hani lan? Hani lan sen bitmişsin ha?
Oo, hem sesi yankılı hem de kendine gülme efekti verebilen bir adam var karşımızda. Çok ama çok gürültülü bir yayın geliyor ona göre.
Sen bitmişsin ha? Sen kapat git lan TikTok'u lan! Kapat git lan yürü lan! Oturma lan burada boşuna lan. Ne bakıyorsun bana? Mandırak ya!
Kapat git lan şu TikTok'u lan! Lan kapat lan şu TikTok'u, sinirleri bana bana lan! Konuşma lan sen sana lan! Boşuna oturma lan orada lan! Yürü lan! Oturma burada boşuna! Lan konuşma lan! Oturma lan burada boşuna lan!
Aa, bak bak bağırmaya başlayınca gelen hediyelere bak. Adamlar biliyor oğlum işi bak.
Hani lan? Üç bir. Kaç kaç lan?
Oğlum içime...
Her yerde Uber Merve mi ne? Herhalde video çeken Uber Merve ya. Şunu ki hep görüyorum ben ya.
Oğlum
Ya da tek tek yayıncıları mı izliyor bu kız?
İçime gereksiz bir hayat enerjisi geliyor lan şu an.
Hoş geldiniz aşklarım. Arım balım peteklerim, gülüm dalım çiçeklerim. Hepinizi yalıyorum.
Aa! Beni yakaladı, hayır. Ve bütün olanlardan sonra herifin profil fotoğrafına bakıyorsun ve sadece şey var. Hmm. TikTok'taki bütün karıları avlayacağım.
Takip edin hadi, takip edenlerin adını okuyalım hep
Ana kendisi konuşuyor bak.
beraber. <laughs>
Bunu yapmak bu kadar zor olmamalı.
Kafamız karışıyor ya. Kafası çok karışan insanlar Amentü'yü çok okusunlar inşallah. İmanları kuvvetlenince şeytan fazla kafasını arkadaşlar karıştıramıyor. Allah'ın izniyle.
Ya kafamızın karışmasının tek sebebi şeytanlar olamaz. Abi bu dayı müritleriyle birlikte birazdan dua falan okuyacak değil mi? Kesin öyle bir şey olacak lan.
Allahu Ekber. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke.
Bunlar bir yandan V S mi atıyorlar lan aşağıda? <laughs> Dayı hurileri
Bir yandan dua ediyor, bir yandan da paralı V S atıyor amına koyayım.
toplamışım bu tarafı, işleri iyi, öbür tarafta inşallah zebanilere denk gelirsin. Abi TikTok'un bir sorunu da bu. İçerik üreticisiyle içerik dinleyicisi aynı kafada değiller bir kere. Hani bunu ben aşağı kaydırdığımda bu işle hiç alakası olmayan birine de denk gelip bu şakaymış gibi gelebiliyor. O yüzden adam bunu yazıyor, anladın mı? Benim şahsi fikrim bu yapılan şeyin değerini düşürüyor. Altına yazılan yorumlar. Hani bu herif bunu bir şaka malzemesine çevirmişken bu dayı bir kamu işi yaptığını düşünüyor bile olabilir yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Haydi gençler, hoş geldiniz.
Jokoneke sana para atacak. Vallahi ismini okuyamıyorum ki be. Haydi gençler bir destek ya. Haydi gençler haydi.
Koca bir kültürün yerle bir oluşunu izliyoruz şu an. Hani üzgünüm çocuklar, artık babaannelerinizin yaptığı altın günlerinde o mükemmel kısırları yiyemeyeceksiniz. Çünkü hepsi sanal gerçeklikte yazıları bile okuyamadıkları bir program yapmaya çalışıyorlar. Ve bu beni deli ediyor, tamam mı? O sarma ile kısırın aynı tabakta oluşu benim çok sevdiğim bir şeydir ve artık buna sahip olamamak çok üzücü. Ve bu hani buranın chatine bakmaya bile korkuyorum. Hani burada neler yazılıyor
Nereye doğru gidiyoruz? Nereye doğru gidiyoruz amına koyayım la? Ya şu on beş sene sonra ne olacak?
Oluyordur kim bilir. O teyzelerin nasıl psikolojisini bozacaklar? Teyzelerin haberi bile yok.
Ekranlara çift tıklayalım. Hayırlı geceler.
Tiyatro oyunumuza çalışmak için. Her neyse, konuyu çok dağıtmayayım. Ben tuvalete gidiyorum deyip gitmemiştim. Onun yerine sahne arkasına girmiştim.
Aa!
Hemen kapının oradan girilebiliyordu.
Ya madem ağzının içini bize duyuracaksın A S M R gibi bir şey diyeceğim. Bazen sakız çiğneme amına koyayım. İşine saygın olsun ya. Şurada böyle ağzını buraya soktuğun zaman bak. Yapmayacaksın. Bari bir işine bir saygın olsun amına koyayım.
Bu hayatımda dinlediğim en rahatsız edici A S M R lan bu.
Arkadaşlarımı korkutmak için girmiştim. Diğerleri de kantine gitmişti. Hemen kapının oradan girilebiliyordu.
Ağzındaki her şeyi duyuyorum. Ne olur sus, ne olur.
Arkadaşlarımı korkutmak için girmiştim. Diğerleri de kantine gitmişti.
Hayır, bu ne salak thumbnail böyle.
Volkan abi, hoş geldin Volkan abi. Teşekkür ederim. Vur abi. Volkan abi vur abi be. Hoş ver abi.
Bu işte hiç yorgunken yapılmıyor ya. Abi vur abi ya, vur ya abi.
Adam evet sıkılmış adam.
Volkan abi bastın mı?
Vur ya.
Kaç? Kalp abi ya. Oo.
Aa babacım vur ya.
Ağzıma girdi paralar ya.
Hadi abi.
Abi bak.
üç nokta yedi.
Allah'ım sana inanmayın ya Rabbim. Ya Rabbim sana inanmayın ya
Lan bu çocuk kimdi lan bu çocuk?
Peki asıl bu konunun Allah'la ne alakası var? Eğer bunlar gerçekse yaklaşık bir beş yüz bin falan vardır orada. Ve e,
Ben bir yerde gördüydüm ya.
babaannenin evinde yapmayacaksın bu kontenti mesela. İlk önce o paraların gerçekmiş gibi gözükmesini istiyorsan o buğulu camı arkadan kaldır bir kere. <laughs> Terlikler pazardan mı Onur? <laughs> Ha? Önde olan o müziği çalar. Kim önde şu an? Aha. Oh be, bugün de asgari maaşın yarısını kendi müziğimi çaldırmaya verdim.
Dua isteyen kardeşlerimiz duamız.
Ya dua, burada dua mua istetmek bana o kadar saçma geliyor ki hani bu söylediğimi dini inanışlardan çok ötede tutuyorum.
Ah lan Bedir'im. <laughs> Ah lan Bedir'im, çocukluğuna mı gittin lan? <laughs>
Bunun öyle bir alakası yok. Bunun hakkında konuşacak kişi değilim ben. Ama çocukluğu Kur'an kursunda ve
Bizim çocukluğumuzda ben Kur'an kursuna gittiğimizde mesela hiç unutmuyorum o kızı. Bir tane kız vardı. Kız her şeyi Türkçe öğrenmişti. Dualar, namaz falan her şeyi Türkçe yapıyordu. Mesela çok şey farklı gelmişti bana o zaman. Ama aslında düşündüğün zaman mantıklı da.
camilerde geçmiş olan biri olarak söylüyorum. Keşke bana sabahtan akşama kadar bir çuval dolusu çocukla birlikte belli anlayamadığım Arapça şeyler öğretmek yerine Kur'an'ın Türkçe açıklamasını öğretseydin.
Ya zaten yalandan Kur'an kursu diye gidiyorduk lan. Bak bizim Kur'an kursunda çocuğun lakabı Kıllı. Dönen muhabbetlere bak Kur'an kursunda. Çocuğun lakabı Kıllı. Sebebi de o yaşta biraz agro, şey agro konuşacağım.
Argo konuşacağım. Çocuğun lakabı kıllı. Kıllı dememizin sebebi de o zaman çükünde çocuğun orman gibi kıl vardı. Okulda gezerken atıyorum. Orada Kur'an kursu geçen açıp açıp şey yapıyordu, anladın mı? Açıp açıp gösteriyordu ve benim lakabı kıllıydı amına koyayım. Herkes onu konuşuyordu. Ondan sonra bir tane çocuk vardı, lakabı mızraktı. Sünnetçi çükünü mü yanlış kesmiş, nasıl oldu hala an- idrak edemiyorum. Çocuğun çükü mızrak gibiydi yani, bir <laughs> üçgenli yani, anladın mı? Bir yeri hatta bir yeri şöyle, bir yeri de şöyle, bir değişik, nasıl oldu çözemedik. Çocuğun lakabı mızraktı. Ondan sonra şeyde sürekli robot oynardık. Biz, biz robot oynuyorduk. Simit falan değil de bizim ekip robotu çok seviyorduk. Robot bayağı akıyordu.
Kendimden biliyorum. Ben
Tabii anne baba seni gönderiyor ya, sanıyor ki sen orada Allahu Ekber takılıyorsun falan. Halbuki Kur'an'dan çok bildiğin herkes eğlenceye gidiyordu oraya. Bebelerin hepsi takılıyor tıkılıyor. Böyle eğleniyorduk yani biz.
bütün duaları ezbere biliyorum. Ama kendim merak edene kadar bunların ne anlama geldiğini hiç merak etmedim. Çünkü bunun merak edilecek bir şey olduğunu kimse söylemedi bana.
Smackdown.
Herkes bunu bir büyülü sözmüş gibi, bunu söylediğinde bir şeyden kurtulacakmışsın gibi algılıyor. Ama asıl olaya öğüt vermekle alakalı olan bir şeyin daha ne demek olduğunu bile anlayamıyoruz. Ee, böyle her videoda bir tane kamu spotu yapacağım. Çünkü çok fazlalar bunlar. Gerçekten çocukları dua ederken çekip ya da ya da bir dini toplantıda çocuklara bir şeyler anlattıran çok fazla insan görüyorum canlı yayında ve bunları ihbar edemiyorsun.
Çok saçma ya abi yani, tamam Kur'an kursunda orada çocuklar var. Belki orada kalıyorlar ediyorlar, beraber orada şey yapıyorlar. Niye canlı yayın açıp dua isteyip falan para kazanma şeyine giriliyor ki?
Sonuçta
Bu arada suç harbi lan aslında yani. Suç değil mi bu ya? Çocukların ben izin verdiğini düşünmüyorum. Ailelerin izin verdiğini düşünmüyorum.
yasal olarak reşit olmayan kimseyi kameraya çekemiyorsun abi. Velisinden izin almadan çekemiyorsun. Bu gerçekten böyle bir kural. Ya bununla ilgili konuşmak benim haddim olmasa da bunun bir içeriğe
Evet, çocuk değil zaten, ailesinin vermesi gerekiyor. Çocuk on sekiz yaşından küçük olduğu için de.
dönüştürülmesi benim karşısında durmam gereken bir şeymiş gibi hissettiriyor. Ve etrafında sürekli kameraya çektiğim ve yaptığı her hareketi içeriğe dönüştürdüğün çocuklar büyüyünce ne yapıyor biliyor musun?
Abi senin lakabın neydi? Benim lakabım yoktu. Ama mesela yine unutmuyorum. Son gün artık Kur'an kursu bitmiş, servis. Servis, bir tane servis vardı. Herkes dağıtıyordu. Servisçinin arabası bozulmuştu. Adam White Worm gerizekalı. <laughs> Yok abi, benim lakabım Beyblade. <laughs> Servisçi bizi lan diğer çocuklar gitmişti, bizi yedi kişi sekiz kişi kartala sığdırmıştı. Servis bozuldu, adamın kartalıyla eve doğru gittiydik amına. Merkezi kartalla dağıttıydı. Arkası uzun olan var ya.
Kartal'a bindiydik yedi sekiz kişi, öyle gittiydik.
Sezer abiden elli tane TikTok geldi. Allah'ım Sezer abi ne yapıyor? Sezer abi sen zengin misin yoksa bana bunu anlatsana. Allah'ım Sezer abi zengin.
Bu adamla ilgili çok garip bir analizim var. Herkes katılır mı bilmiyorum. Kameraya yaklaştığında herifte bir ıkınma reaksiyonu seziyorum. Böyle bir ıkınma refleksi yapmış yani. Bir daha bir dikkat edip izlesene.
Diyor ya. Sezer abim ne oluyor, ne yapıyorsun? Sezer abim ne yapıyorsun? Abi sen ne yapıyorsun?
Geri gidince o karakterden bir çıkıyor. Allah'ım ben neredeyim lan falan.
Sistem kurmuş baba, böyle eğilince alttan. <laughs>
Allah'ım sen canlı yayınımıza gelip TikTok kombosu yapan kişilerin annesine ve babasına hastane yüzü gösterme ya Rabbim, amin.
Ya Allah'ım bu konuyla ne alakası var ya?
Aa, oo, yayını zenginler bastı. Yayını zenginler bastı.
Daha fazla yapamıyorum. Burada minik bir örnek de bu sadece ama yani beyin fonksiyonlarımı kaybetmeye başladım. Bunu sadece izlerken ve bunu haftanın beş günü sabah öğle akşam şekilde yaptığını düşün.
Harbi ya.
Ankara. Hande neden ile söylüyor? Hande seni sevmem
Bu adamı şimdi mesela otobüste göreceksin, tamam mı? Otobüste gördüğün zaman adam ayaktayken saygı duyup yer verip ayağa kalkıyorsun mesela. Düşünsene oğlum. Ama akşam işte, işte orada diyor sağ ol evladım teşekkür ederim falan. Akşam amına koyayım emzikle TikTok'ta yayın açıyor.
o. Hande seni sevmem o.
Buna buna söyleyecek hiçbir yorumum yok. Bununla ilgili şakam da yok zaten. Ee... Keşke asıl olayın bu olduğunu söyleyebilsem. Ama hayır abi. Hani bu kutsal amaç için görevlendirdiğim araştırmacı gazeteci insanların bu anı yakalamış olması beni çok mutlu etti. Çünkü çok kendine has bir an. Ee, tamamen vahşet, dehşet ve kaosu izlemeye hazır ol. Çünkü seni bekleyen şey tam olarak bu şu an. Bu video beş dakika on iki saniye ve hiçbir saniyesini geçmeyeceğim.
Aleykümselam.
Kendi içinde de bir paradoksu var. Asla adamlar bağırmayı kesmiyor ve hediyeler de sadece bağıran adamlara geldiği için videonun başından sonuna kadar sürekli hediye geliyor.
Aleykümselam.
Ne anlama geldiğini bile anlayamadığım bir sürü hediye göreceksin bu videoda. Şu an buradaki karakterlerimize bakmanı istiyorum ve hangisinin daha dominant olacağını, hangisinin bu V S'yi kazanacağını tahmin etmeni istiyorum.
Burada.
Lan oğlum şu Hani'yi var ya.
Ha! Hani kral? Tamam mı?
Mesut büyüksün lan kardeşim.
Hadi konuşma.
Yeni gelen arkadaşlarımız. Yeni gelen arkadaşlar su bulanık. Su bulanık. Adel, Adel, Adel sen de hoş geldin Adel.
Hey hey hey. Hey.
Adel sen de hoş geldin kardeşim.
Hey. Adam.
Hı.
Adam atsınlar. Sonra konuş. Kim geldi? Adil. Adil görüşürüz. Hadi git yat. Buraya gelme artık, tamam mı canım benim? Kıyıyorum ben. Ciğerim.
شباب
Abi senin burada ne işin var?
Arkadaşlar Hani'yi ekleyin. شباب كل موجودين ضيفوا هاني والدبلوماسي بسرعة حبايبي.
Galiba yukarıda önde olanlar konuşabilme hakkı var.
Arkadaşlar şu Hani'yi ekleyin arkadaşlar.
Öbürü diğeri öne geçene kadar konuşamıyor abi.
Adam attı yani gel. Gel.
Aha.
Kaçılar mı?
Ne oluyor amına koyayım, bu ne lan?
Gel.
Aha.
Kaçılar mı?
Abi şuna bak.
Oo.
Harun sus lan! Sus lan! Sus, o size yakışır sus! O size yakışır sus! E, dün neredeydin? Harun hoş geldin Mesut Köpek.
Oğlum bir de Harun'a kalp malp atıyorlar. Helal olsun Harun, bizi öne geçirdin falan bak. Hoş geldin Harun, bak bak.
Dün neredeydin?
Harun.
Harun hoş geldin Mesut Köpek. Adel seksen beş. Su bulanık orada, su bulanık.
Bitmiyor abi. Hediyeler bitmiyor bak. Mesut Kütük ne yapıyor? Bütün çoluğunun çocuğunun rızkını bıraktı buraya.
Harun. Allah Allah. Geç gel o. Ya.
Arkadaki şey ne alaka lan şarkı?
Abi,
İlahi değil miydi bu ya?
Ya.
abi hediyeler bitmiyor. Ben kafayı yemiş bir şekilde izliyorum şu an.
Destekçi olmak çok kolay bir şey ama Mesut Kütük gibi kütük dayamak çok zor bir şey.
Ne bileyim Kordi.
Stop! Neymiş?
Bunu Yüpe mi çok dinliyor? Yüpe çok mu seviyor bu şarkıyı? İlahi. İlahi değil mi ya? Yanlış söylemiyorum.
Söyle bakayım. Mesut Kütük. Kütüğü biliyor musun sen kütük? Kütüğü biliyor musun?
Ee, e, Adil ve Harun ve Musut. Görüşürüz. Bitti.
Mesut değil, kütük, kütük.
Alacağız. Alacağız.
Haydi. Arkadaşlar zor ama imkansız değil. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Full aksiyon full.
Anca birlikte yeni gelen arkadaşlarımız biraz gayret.
Lan öbür herifin sesini kapadı bir dakika.
Birlikte, birlikte, birlikte. Karşı tarafta su bulanık. Hani diye bir tanesi var. Tam bir karın ağrısı.
Abi ben sağdaki herifi tutuyorum.
Tam bir karın ağrısı.
Bak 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 gelene bak.
Bu ne amına koyayım? Oğlum yan tarafa ne oldu amına koyayım?
Mesut, Mesut, Mesut yarısı benden diyor. Haydi birlikte, birlikte, birlikte daha var.
Ne oluyor?
Mesut Kütük, Mesut Kütük, Mesut Kütük. Az kaldı, bir, bir konfeti kaldı. Bir, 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 bir. Tamamladık şimdi, tamamladık.
Bura şimdi kaç bin T L oluyor arkadaşlar? Battal geldi abi. Bu kaç bin T L oluyor şimdi bu?
on bin. İnsan niye buraya on bin lira gönderir ki? <laughs> Amına koyayım? Toplamda herhalde şurada bir elli bin lira falan dönüyor o zaman. Millet niye gönderiyor?
İyi girmeliyiz. İyi girmeliyiz. Buraya kadar
Abi sağda acayip bir şey oluyor bak. Şu sağdakinin yayınına girecek şimdi olanlara bak.
şimdi bir dakika boyunca. Varsa şimdi. Varsa şimdi.
Varsa şimdi.
Mesut senin Allah'ına
Ki adam yenilmiyor mu amına koyayım? Yendiğini mi sanıyor? Yenilmiyor mu ya?
Mesut'tan. Haydi diğer arkadaşlarımız haydi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi sağda ne oluyor? Sağda olanları göster bana.
Halen devam ediyor, halen devam ediyor, halen devam ediyor.
Lan reis kazanıyor, öbür reis kazanıyor. Onun yayınına geç.
علي سعيد.
Yıkıldı amına koyayım. Bunlar ne yapıyor amına koyayım ya?
هاني
Büyü mü yapıyorsun lan?
إبراهيم أحمد علي ياسر دبلوماسي دخيل ربكم. وين عنده راحوا؟ وين أنا؟ هي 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 Neredeler? Gördün mü kim kral oldu? Gördün mü? Bu platform benim. Sen, bin, sen benim kiracı. Sen bu yer...
Oo!
<laughs> شباب قلت له انت كراجي. <laughs> كراجي يعني مستأجر. قلت له هذا التيك توك الي <laughs> وانت مستأجر عندي.
Aga be, reis üzüldü ya.
يا الله يا هاني، يا الله يا هاني، يا الله يا ياسر، يا الله يا إبراهيم.
Bu hayatımda izlediğim en psikopat, en manyakça şeydi ve bunu sana yemin ederim haftada iki üç kez yapıyorlar. Hiçbir yayıncıyı önermem normalde ama Bu akıl almaz bir şey ya. Bu heriflerin enerjisi ve birbirleriyle yarıştığı konseptin saçmalığı. Bir kere neden kaybeden kişi konuşamıyor abi? Kaybeden kişinin konuşması lazım ki. Hani sürekli gitsin gelsin böyle.
Kazansın ha.
Bu videoları çekmem bu platformun işine gelmeye başladı. Ve çok da bir şey değiştirdiğimi düşünmüyorum ama en azından artık gülüp geçebileceğimiz kalitesizlikteler.
Discord'dan girişim fikrimi attım sana, çabuk bak. Bak böyle iki adamı koyacaksın karşı karşıya. Birinin arkasında Türkiye bayrağı, birinde Arap bir şeyleri, onların onların mal olanları Arap'ı boostlayacak, Türklerin malları Türk'ü boostlayacak. Milliyetçilik ayağına milyoner oluruz. İki tane eleman buluruz. Vardır yapan bence ya. Kanka bunu net deneyen vardır Kordi. Yapılmış iptal. <laughs> Millet kafayı yemiş ya. Hani ben diyelim adam bunu yapıyor, tamam mı? Adam hırslı bir şekilde "Aa, işte bu. Hadi Tuna vur. on bin vurduk. Aa, ne oldu lan? Bu platform benimle işliyor falan. Öbür adam niye para gönderiyor amına koyayım?
Hani sonuçta bir teknoloji var. O adam oraya yankı ve gülücük koyuyor. İnsanlar da gülüyor. Ama biz de buna gülen insanlara gülüyoruz. Yani bu iyi bir şey mi bilmiyorum.
Cringe oldum bazı yerlerde. Sonunda anlayamadım yani, hani artık cringe'lik seviyesinden de çıktım, anlayamadım. En sevdiğim